Nasıl ki mesela Ayasofya kubbesindeki taşlar eğer mimarının emrine ve sanatına tabi olmazsa her bir taşı Mimar Sinan gibi dülgerlik sanatında bir mahareti vesaire taşlara hem mahkum hem hakim olmak, yani geliniz düşmemek, sukut etmemek için baş başa vereceğiz diye bir hüküm sahibi olması lazım. Ayasofya'nın kubbesi o çok sanatlı, muhteşem şey. O kubbe sonradan yapıldı. Aslında yok yani orada Osman onu yaptı. O kubbe sanatı acip zor bir sanattır. Şimdi radan demirleri falan geçirip işte kalıplarla beton dökülüyor ama taş olan şey kubbe öyle değil. Direk yok ki, düz de değil ki üst üste dursunlar. Nasıl havada muallakta duracaklar? Sıkıştırıyorlar birbirlerini. Yani düşmemek için hepsi birbirine baş vermiş. Kafa kafaya dayanıyor. Hepsi öyle birbirlerini tutuyor. Biri olmasa hepsi düşer. İşte anladığım başta o tesanüt var ya, ittifakın kıymetini anlayın. Taşlardan daha taş olmamak lazım. Bak onlar bile böyle intizamlı. İbret almak lazım. Düşmemek için öyle düşüyor. Bir gitse hepsi düşecek. Peki bu vaziyeti taşlar kendi kendine nasıl alıyor? Taş olsa o zaman hepsi Mimar Sinan gibi ilmi olacaktır. Ve kudreti olacak. E o kadar Mimar Sinan da birbiriyle anlaşamaz. Hepsi birbirinin aynısıysa değil mi? O zaman nedir? Onların hepsi taştır. Zaten gördüğünde o taş Mimar Sinan'ın emrindedir. Mimar Sinan varsa taşa taş olmak yeter. Hatta olmazsa kötü, bilen oldu mu değil mi, müdahale oldu mu işi karıştırır. O sade taştır. Taşta gördüğün hüner taşa ait değil, ona verme. Onda gördüğün sanat mimarına aittir. Bütün alem de böyle bir tesanüt içindeler. Ya diyeceksin bunlar yapıyor, o zaman hem hakim hem mahkumdur bunlar. E bu muhaldir. Gözün önündeki bunlar basit zerrat. Ayasofya'daki kubbeyi yani bildiğim kadarıyla Mimar Sinan yapmadı herhalde. Yine bakın da yanlışım olmasın. Burada söylemesi Mimar Sinan mimarlıkta bilindiği için. Ayasofya'nın kubbesinde dedi eğer ona verilmezse o, yani o taşlar kendi ya kendisine taşlara vereceksin. O taşlara vermezsen her birisi misal olarak verir. Mimar Sinan gibi bir ilmi olması lazım demek istiyor. Yoksa şey değil, onu yapan o değil. Öyle de binler defa Ayasofya kubbesinden daha sanatlı, daha hayretli ve hikmetli olan masnuattaki zerreler. Kaç kubbe var hele sadece sen kendi vücudundaki kubbelere baksana. Burnunda bir kubbe var, alnında bir kubbe var, kulağında bir kubbe var. Yani fennin çok inceliğini bilmene gerek yoktur. Sadece ha bu gözünle baksan bu kadar bak yine anlarsın. O zerrat nasıl arada dur? Diğer yaptığı vazifelerden kat'i nazar. Diğer vazifelerini geçtik. Sadece yan yana durmak. Bir arada durmak. Kalıp da yok çünkü. O zerratı bir arada tutacak maddi bir kalıp yok ki.
Nasıl böyle duruyorlar? Kainatın, kainat ustasının emrine tabi olmazsa her birine sani kainatın evsafı sıfatları kadar evsafı kemal verilmesi lazım gelir. Yani meslek itibariyle verilmesi lazım gelir. Onu diyorsan bunu da demek zorundasın. Bunu da kabul etmek zorundasın. Çünkü bir şey sabit olursa levazımıyla sabittir. Feya subhanallah. Şimdi çünkü gel de tacip etme. Bu tacip edilecek bir şey. Yani bu ehli dalaletin yaptığı. Feya subhanallah. Yani ne demek feya subhanallah? Tacip için kullanılıyor. Yani sebebin, tacip sebebin gizliliğinden anlaşılmadığından dolayı oluşan hayrettir. Sübhanallah, Allah'a takdis, yani bu ehli dalaletin sözünden takdis ederim. Bunu derken, bunu demekle beraber bir de ya Rabbi ben hayret ediyorum nasıl insan bu hale düşüyor, bunu anlamıyorum. Halbuki seni tesbih ederim. Sen böyle acayipleri de halk edersin. Böyle acip mahluklar da halk edersin. Sen her şeyden münezzehsin. Hayretim yani emsalini göremediğimden, anlamadığımdandır. Feya subhanallah, zındık maddiyun gavurlar. Biraz kızmış Üstad Hazretleri. Allah için bir hiddettir bu. Bir Risale-i Nur'un nezih ifadesinde bu kadar. Zındık maddiyun gavurlar bir vacibül vücudu kabul etmediklerinden zerrat adedince batıl aliheleri kabul etmeye mezheplerine göre muzdar kalıyorlar. E ne oldu? Bir ilah, bir vacibül vücudu kabul etmedin. E ama gittiğin yolda zerre adedince kabul etmek zorundasın. Biri kabul edemedin ama kabul etmemek için gittiğin yol binlercesini kabul edeceksin. Üstelik o binlercesi o vacib-ül vücudun sıfatını mümkün vücuda vereceksin. Bu da bir başka muhal. Üçüncüsü, bunlar birbirlerinin zıdlarıdırlar. Misli olduğu için zerrat birbirinin misli olduğundan zıd olurlar. Hem hakim hem mahkum olacaklar bunlar. Vahdet olur. Vahdet zaten lazımdır. Bu güzeldir. Kesret, bu da bir başka muhaldir. Nasıl böyle şeyleri kabul edebiliyorsunuz? Tek şey kulillahu thumme zerhum fi havdihim yel'abun. Sen Allah de, bırak o oynadıkları pislikte onlar orada dalsın gitsin, o pislik çamurunu hav şey zannedip miskamber zannedip yüzüne gözüne sürüyor. Bir pis çamurun bataklığın içine düşmüş, çıkmıyor, öyle bir ahmaklık yapıyor ki bu sefer merhamet şeyini de kaybediyor. Anlayacak bir şey yok. Yani neticede Allah-u Teala böyle de halk ediyor işte kimseler. Allah desen geç git. Onlar da yüz çevir. İşte şu cihette münkir kafir ne kadar filosof alim de olsa, adı filosof, alim, bilim adamı, nihayet derecede bir cehli azim içindedir. Bir echeli mutlaktır. Büyük bir cehalet, en mühim bak bu şeyi bilmiyor. Ve de echeli mutlak, en cahil. Echeli ne? Bilmiyor, bilmediğinde bilmeyince cehli mürekkep olduğundan echel oluyor. Echeli mutlaktır. Kendini bilir zannediyor.
Evet. Allah-u Teala bizi istikametten ayırmasın, tevhidden ayırmasın ya Rabbi. Her şeyde senin vahdaniyetine şehadet eden bir ayet var. Bütün kainat ayatınla dolu olduğunu sen söylüyorsun ya Rabbi. Kur'an ile bize onu gösteriyorsun. Bizi bundan gaflet ettirme. Her şeydeki o ayetini gö- görmek nasip eyle.